Ben bugün bir benim ufaktan bir karnım ağrıdı. Bir hastaneye gideyim dedim. Hastaneden ondan sonra adamların zengin böyle manyak olduğu ortaya çıktı. Ben de kaçmaya çalışacağım. Kardeşim sen de kaçsana, ne burada bekliyorsun ya? Kaçsana. Hop. Ondan sonra öleceksin. Or- Lan sen buraya ne ara geldin? Butona basmamız lazım galiba. Hemen. Şöyle gidelim. Bunda ne var ki abi? Allah! Ne oluyor? Abi ne oldu az önce? Bunun bir süresi var. Allah senin yanlışlıkla yeniden düştüm. Burası ne zaman çıkacak abi? Anlamadım. Ne zaman çıkacak bu? Ha, şundan çıkacak. Şundan çık. <laughs> Abi son anda geçtim. Hop. Ya abi buraya niye diş kat takma iş diş de, de, diş niye atıyorsunuz ya? Midemiz bulanıyor burada ya. Abi burada ne var? Kan mı bu? İnşallah biz de burada öyle bir kanımızı bırakmayız ama. Hadi hayırlısı. Anahtarı alın filan diyor. Tamam anladık kardeşim. Tamam. Sen de kaçsana ya. Kardeş bir kaçmadın sen de. Lan. Allah senin gördün mü? Aldım aldım. Aldım. Hemen şöyle respawn'ımızı da alalım. Abi size kaç kere diyeceğim. Niye bir insan buraya takma diş atar ya? Anahtar derimde kaldı. Allah! Evet şu anda burası böyle bir yermiş arkadaş. Tamam ben taktik buldum. Bir dakika. Burası galiba. Evet abi burası. Şimdi burası. Değil abi. Şimdi yine yeşil.
Ama ben taktik buldum ya. Hop şöyle şöyle tak tak tak. Geçtim. Abi bu ne alaka, anlamadım şu an. Bu ne? Abi bu ne ala aletiydi? Iy, iğrenç bir şey o zaman. İğrenç bir şey, şimdi anladım ben. Siz de anlamışsınızdır arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada sizden bu videoda like istemeyeceğim. Abone de istemeyeceğim. Kafanıza göre takılın, tamam mı? Kafanıza göre. Kafanıza göre takılın bu videoda. Tamam mı? İsterseniz siz gidin abone olun, like atın, istemezseniz de yapmayın kardeşim, bize zorla yok. Bu videoda hadi serbest bırakıyorum. Hiç abone de istemeyeceğim, like de istemeyeceğim. Evet, ben niye her konuştuğumda ölüyorum? Lan az önce kafam mı çıktı benim? Galiba oyun hatası. Hop. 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 Parkur prosu geldi. Hop. Abi efsane ya. Ben böyle parkur oyunlarını çok seviyorum arkadaşlar. Neden bilmiyorum ama. Hop. Seviyorum ama iki saat sürdüğü için yapmam. Çünkü çok uzun parkurlar. Ya abi yani ben de ne yapabilirim? Buradan mı ineceğim? Allah! Abi oradan merdiven var zannettim. Kafa üstü çakıldık. Çakıldık. Lan ne yapacağız abi? Biz buradan... Ha tamam. Oo, zıpla zıpla zıpla. Yoksa aşağı düşüp bir daha ölmek istemiyorum ben. Bir kere öldüm. Zaten Allah. Allah. Kaçmak istiyorum abi. Yardım edin. Ulan niye burası kayıyor? Diğer taraf kayıyor, burası kaymıyor. Aynı yer değil mi? Neyse. Oyunun yapımcısı öyle yapmış. Ama çok mantıksız olmuş. Biz de sanki oyunları kontrol ediyoruz da devletten geliyoruz sanki. <laughs> Adamlar yaparsa yapsın, biz oynayalım, bize yeter yani. Ne alaka? Oğlum video çok saçma yerlere gidiyor lan. Hop. Tak. Tak. Tuka tuka tak. Tika tuka tık tak tak. Hadi bakayım. Gidelim. Allah.
Evet. Ee, galiba benim noobluğum. Kendime o kadar pro diyorum. Ondan sonra kendime nazar değdiriyorum. Evet arkadaşlar, nazar değdi az önce galiba. Ve diyormuşum ve yine ölüyormuşum. Düşünsenize. Burada ölürsem. Yok artık yani. Buradan mı geçeceğiz abi? Hmm, buradan değilmiş. Bur- merdivenden çıkacağız galiba. Evet, iki saat sonra. İnşallah. Buradan da gidilmiyormuş. Diğer taraftan gidiliyormuş. Bakın arkadaşlar, size dediğim çılgın doktor bu. Şu resmi var ya. Lan. Yeter. Şuradan. Şimdi diğer taraftan. Arkadaşlar bakın. Şu tepeye bir çıkalım da. Ondan sonra tamamen size tamamen yüzünü göstereceğim. At tepedeyiz. Allah. Buradan daha görünüyormuş lan bakın. Dok Doktor Dentist. Dentist. Öyle bir doktor var. Doktor az daha, daha benim midemi kesiyordu. Midem ağrıyor diye. Azıcık karnım ağrıdı diye. Benim karnımı kesiyordu. Son anda kaçtım arkadaşlar. Var ya. Hala da peşimizde galiba. Yoksa bu kadar acele etmez. <gasps> Abi benim şöyle bir taktiğim vardı da işlemedi bu sefer. Hop hop hop. Ha tamam abi, respawn bizimle. Respawn bizimle abi bak. Oraya benim bir taktiğim var, gidiyorsun. Tam onun Allah! Tam kaç katlı binadan düştüm ve yere çakıldım. Yere çakıldım abi. Allah! Allah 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 Allah. Abi az daha ölüyordum. Gerçi bir kere öldüm de. Kedi miyiz mübarek? Dokuz canlıyız resmen. Buradan mı? Benim iş gücülerim çok güçlüdür arkadaşlar. Kesinlikle buradan. Evet bir dakika.
Şuradan. Şimdi buradan gidiyoruz. Şimdi buradan dönüyoruz. Şimdi burası çıkmaz. Yani kaybolduk. Galiba. Biz nereden bulacağız burayı? Ana! Doğru yoldaymışım ya la. Evet kardeşim, anladık anladık. Kardeşim biz kendi çaremize bakarız. Lan sen kendin kaçsana, ondan sonra yakalanacaksın. Hop hop. Evet. Yine öldüm ama abi bir şey söyleyeceğim. İnsanların bir dokuz canım vardı ya. Ben yanlış mı hatırlıyorum? Kedi değil miydi o? İnsanların dokuz canı olmaz ki abi. Kedilerin dokuz canı vardı diye biliyorum. dokuz kere daha ölmedik de. Burası da nasıl bir hastanesi? Lazerler dolu ya. Kardeş siz lazeri nereden buluyorsunuz? Hani doktorların kullandığı normal lazeri anladım da. Kardeş siz bizim kaçacağımızı nereden biliyorsunuz? Önceden haber mi aldınız yani? Ne alaka abi? Hop. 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 Artık pro modumu açma zamanı geldi. Evet, pro modum bu arkadaşlar. Gerçekten çok güzel pro modum değil mi? Efsane oynuyorum oyunu. Yani daha doğrusu hapishaneden kaçıyorum. Var ya efsane oynuyorum ha. Var ya var ya. Lan bu nasıl oynayış? Parkur diye diye sanki salata yiyorum. <laughs> Salata yerken bu kadar bekleriz ya böyle. Aman. Lan ben de ne diyorum lan, ne salatası? Olay buradan nereye kadar geldi? Parkurdu salataya kadar geldi olay. Hemen şöyle. Hı? Hı? Hop. Hop. Allah. Abi ben iki saat buraya uğraşırım biliyor musun?
İstersen yat hayvan.
Ya abi buna ben var ya.
Sabah erken kalkacaksın.
Bak buna var ya ben iki saat uğraşırım. Ana yaptım ya la. Arkadaşlar bu arada az önce ben şu anda siz gece çektiğiniz için şu anda babam bana yatmamı söylüyor. Ben bu videoyu gece saat on ikide çekiyorum videoyu. Yani siz düşünün. Videoyu on ikide çekiyorum. O yüzden hızlı yapmaya çalışıyorum bir yandan da obiyi. Allah, şu anda yamuldum. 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 Hmm, niye yamuldum? Hop. Hemen şöyle. Arkadaşlar, siz şu anda bu videoyu büyük ihtimal sabah izliyorsunuz. Sabah saat on on bir gibi. dokuz gibi böyle. Çünkü e, bu saatlerde YouTube'da doğru düzgün dolaşan yok. A Abi yapma. Yapma. O aslanın ağzına mı gireceğim ben? Iy. Öyle bir şey asla olmaz. Abi bak. Abi niye buna atlanmıyor? Galiba bir sıkıntı var. Dümdüz mü atlayacağız? Abi yani. Hop şöyle. Dümdüz mü atlıyorum? Hı, tamam. Hı. Abi ne oluyor ya? Ben nereye atlayacağım? Karşıya mı atlayacağım ta? Hop şöyle. Bunu, buna mı atlayacağım yani abi? Allah! Ölme zamanımız geldi abi. Evet, şu anda adamın... Kardeş sen vampir misin? Kurt adam mısın? Ya da köpek balığı mısın? Bu dişler ne? Sen garip birisin kardeş. Neyse seninle uğraşmayalım. Dedim ve ben de öldüm. Şu anda miden de beni sindiriyor galiba. Galiba ben şu anda neredeyiz onu bilmiyorum. Oğlum buradan yosunun ne işi var? Boru muydu o? Kardeş sen boru mu yedin? Yoksa doktorlar mı boruyu sana taktı? Şu an söylediğimi de ana kemik mi lan bu yoksa boru mu? Abi bak buradan gitmeyeyim ya. Buradan gitmeyeyim işte ya. Abi nereden çıkacağımı biliyorum ama ya. Abi ya. Yapma. Aa. Ve arkadaşlar oyun bitti. Arkadaşlar oyun bitti. Böyle bir şey yok. Evet abi oyun bitti. Hemen şöyle hop şu özellikleri de alalım. Abi kaç kattı kim bilir. Ve arkadaşlar görüşürüz.